Sahibinden Emlak Ofisi.com'un değerli dostları. Bugün sizlere Yeniçiftlik'te bulunan sıfır bir yapıdan bahsedeceğim ki yan tarafını bir başka videoda tanıttığım ikiz villanın diğer cephesi, köşe cephesi. Villalar uzun zamandır görmediğim derecede güzel ve kaliteli villalar. Geniş bir yapıya sahip villalar. Hatta çevresindeki yapılar içerisinde en geniş villalardan diyebiliriz. Bakın, bahçeye girer girmez bizi karşılayan bir barbekümüz bulunmakta. 3 cephe bir bahçemiz var. Kullanım alanı olarak çok geniş bir yapı. Doğalgaz tesisatı çekilmiş durumda. Doğalgaz kapıda bulunmakta. İstenildiği takdirde doğalgaz bağlatılıp yaz kış yaşanabilecek bir hale sokulabilecek bir villa. Şimdi villamızın içine girdiğimiz zaman bizi karşılayan çok geniş bir salon var. Bu salonun ferahlığı diğer katlarda daha da artarak gidiyor ki insana çok şey katıyor. Benim gözümde salonu geniş bir villanın yaşam kalitesi daha yüksek oluyor. Villanın mutfak kısmı villanın salonunda değil. Bakın, salondan ayrı dizayn edilmiş. Yarı açık yarı kapalı şekilde düşünebilirsiniz. Mutfakta bir bağlantısı olmadığı için de görüntü kirliliğini ortadan kaldırıyor. Villanın alt katında merdiven boşluğunda bir adet tuvaletimiz mevcut. Üst kata doğru çıktığımız zaman bizi karşılayan iki tane oda, bir tane de banyo var. Bunlardan bir tanesi balkonlu ve büyük olan odamız, en büyük olan odamız. Manzarası yol cephe, hiçbir zaman önü kapanmayacak bir yapı. Balkonumuz köşe konumda olduğu için hiçbir zaman önü kapanmayacak. Çok rahat bir şekilde oturup çayınızı kahvenizi içeceğiniz bir yapı. Deniz manzarası var. Buradan baktığınız zaman önü yine kapanmayacak bir şekilde deniz manzaramız var. İlerliyoruz. İlerlediğimiz zaman bizim karşımıza bir adet orta kat banyosu çıkıyor. Geniş, ferah, güzel bir banyomuz var. Ve bir de iki kişilik yatak odasının çok rahat sığacağı ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Ebeveyn banyosunun kapısını ayna konsepti yapmışlar ki bu da içeriye derinlik katıyor. Bakın, gayet büyük. Birçok villanın orta kat villası banyosu büyüklüğünde bir ebeveyn banyosu var ve yine kapanmayacak bir manzaraya sahip. Şimdi her zaman bahsettiğim şeyden bahsedeceğim.
Çıkarken üst katımıza çıkıyoruz.
Ne yazık ki villanın fiyatı hakkında bilgi veremiyorum. Çünkü fiyat sürekli değişkenlik gösteriyor ama fiyat hakkında bilgi almak istiyorsanız açıklamalar kısmında bulunan sahibinden.com linkimize tıklayarak villanın fiyatı hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bakın, burada görmüş olduğunuz gibi kocaman bir banyosu var. Bu banyoya hamam konsepti yapılabilir. Devam ettirildiği takdirde. Çatı yüksekliği çok yüksek. Çatı katı bir odamız var. Deniz manzaramız kapanmayacak şekilde yoldan sebep önümüz hep açık kalacak. Ve yan tarafımız köşe başı olduğu için 6 metre imar yoluyla çevrili. Burası da kapanmayacak. Burada bir adet kapak yapıldığı takdirde gömme dolap olabilir, depo olabilir, kullanılacak bir alanımız var. Yine aynı şekilde diğer villada olduğu gibi istenirse daha sonradan kapatılıp odaya çevrilebilmesi için dizayn edilmiş ama teras olarak da kullanılabilecek. Gayet zaten ev büyük. Dördüncü odaya illa ihtiyacım var diyorsanız kapatabileceğiniz bir alanı var ve burada teras olarak kullanabileceğiniz bir alanda kendinize bırakabiliyorsunuz. Bakın deniz manzaramız burada ve bu cephede önünüz hiçbir zaman kapanmayacak şekilde sizin manzaranız oluşuyor. Şimdi villayı tekrar aşağıya doğru göstereceğim size yukarıdan aşağı. Pardon, öncesinde size bahçesini göstereyim tepeden köşe cephe. Şimdi aşağıya doğru ilerliyoruz. Burada bir adet odamızı da şu şekilde tekrar göstereyim.
Burada bir adet odamız var.
Gömme dolap hakkımız var. Çok geniş bir banyo. Hamam konseptine döndürülebilecek bir banyo. Su basması çok yüksek. 2 metreye yakın su basması var. Bu yaz kış otururken bir villada size nem, rutubet gibi dertlerden arındıracak bir düşünce. Müteahhitler için maliyettir ama kullanım açısından kullanıcı için olmazsa olmaz kısmıdır. Çok düşünceli bir harekettir. Benim görüşüm o 2 metreye yakın su basmazı. Fiyat olarak emsallerinin çok altında bir villa. Dediğim gibi fiyatı ne yazık ki belirtemiyorum ama fiyat olarak emsallerin çok altında. Sahibinden.com linkine muhakkak tıklayın ya da iletişim numaralarımız var. O numaralardan bize ulaşın. Size fiyat bilgisi geçebilelim. Bakın çok kullanışlı dememin sebebi mutfak, teras, su basmazı, yapının dizaynı, düşüncesi, dış alan bahçe kısmı, bunların hepsi ince düşünülmüş, ince yapılmış işçilik. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Yeni videolarımızı, yeni villalarımızı görmek için bizi beğenin ve muhakkak abone olun ki yeni videolarımızdan haberdar olun. Tekrardan alıcısına hayırlı olsun.